Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Trabzonspor takımımız için önemli bir gün. Niye? Çünkü özellikle dün birçok yerde Trabzonspor takımımız altı numara Benjamin anlaştı haberleri vardı. Tabii bunun akabinde de hepimizin bir beklentisi var. sekiz numarada bir beklentimiz var. Şimdi bütün detayları konuşacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Tabii e, yurt dışından, yurt içinden oyuncularımıza talip olan takımlar var. Artık aylıkların da hem yerli de hem yabancı da olması gerektiğini bekliyoruz. Şimdi dün bilmiyorum bir canlı yayın yaptık ama e, Beşiktaş Shakhtar maçını izlediniz mi bilmiyorum. Aslında bizim işimizin de futbolun da aslında e, bu şekilde olması gerekiyor. Adamlar bir sistemi kurmuşlar. Şimdi adam sana Zubkov gibi bir adamı satıyor. otuz yaşına geliyor artık. Zubkov gibi bir adamı satıyor. Oradan da güzel bir para kazanıyor. Ve gidiyorlar arkadaşlar on dokuz yaşındaki Santana'yı Atletico Mineiro'dan yerine koyuyorlar ve adamın ne kadar diri, ne kadar iş yaptığını dün Beşiktaş maçında gördünüz. Aslında işin bu şekilde yapılması gerekiyor. Biz kendimiz hep yaş, yaşlandırırken adamlar e, bir zamana kadar oynatıyorlar ve artık oradan en son aşamaya geldiklerinde satıyor. Onun yerine on dokuz yaşında birini alıyor ve sistemini adam mükemmel bir şekilde götürüyor. Doğru hamle, doğru strateji. Eksiklerin üzerinden gidiyorlar. Hangi bölgede eksiklikleri varsa uzun bir planlama, izlemeyle beraber scout'ın burada büyük bir başarılar oluyor. Ve geldiğimiz noktada biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane sekiz numarayı üç senedir alamıyoruz. Niye? Çünkü Bjelica geliyor. Bjelica gidiyor, Abdullah Avcı geliyor. Abdullah Avcı gidiyor, Şenol Güneş geliyor. Fatih Tekke geliyor ve hepsi de diyor ki ya ben bunu oynamam, on taneyi gönder, on tane gidiyor. Ben bununla oynamam, beş taneyi gönder, beş tane gidiyor. Shakhtar'a gelen teknik direktör Arda Turan kaç tanesini gönderdi? Gönderemez arkadaşlar. Orada öyle bir dünya yok. Transfer yaparken de gönderirken de hiçbir teknik direktör ben altı taneyi göndereceğim, yedi taneyi göndereceğim, bana pivot lazım diyemez. Shakhtar'ın bir planı var. Shakhtar'ın bir programı var. Adamlar gittiler Sırna gibi dünya dünyada tanınmış, Hırvatistan'da çok önemli işler yapmış milli takım kaptanını aldılar, sportif direktör yaptılar. Gittiler Türk milli takımın antrenörü futbolcusunu, eski futbolcusunu hemen aldılar, başa getirdiler. Genç, e, güncel futbol aklı olan isimleri de işte Barcelona patentli Arda Turan'ı getirdiler ve doğru bir strateji yaptılar. Doğru planlamayla gidiyorlar. Biz doğaçlama bir futbol e, organizasyonu yaptığımız için de biz şu an niye burada sekiz alamıyoruz?
Niye on numara gelmedi? Bu transferler bir iki günde niye bitmedi diye kendi kendimize kavga ediyoruz. Aslında çok önemli bir örnek vardı ve ben de bunun için bence transfer kadar değerli. Doğru planlama, doğru strateji yaparsan doğru oyuncu senin karşına gelir. sekiz numara bulmakta zorlanmazsın, on numara bulmakta zorlanmazsın, santrafor bulmakta zorlanmazsın. Yatırım yapıyorsun, ezbere yapıyorsun. Oyuncu getiriyorsun, ezbere getiriyorsun. Arada Batagov gelmiş, Pedro gelmiş. Oo diyoruz, müthiş bir squat'ımız var. E nerede o? on yedi tane de adam gitti. Müthiş bir squat'ım varsa benim sekiz numarayı niye koymuyorsunuz arkadaşlar? sekiz numara hala biz sekiz numarayı üç senedir bekliyoruz. Bak şimdi Saul Niguez mesela bir squat başarısı mı? Bir squat başarısı mı? Ki kim bulduysa müthiş başarı. Adam kırık çıktı. Yani demek istediğim konu inşallah anlamışsınızdır. Şimdi gelelim konunun özetine. Önce Ozan Tufan'dan başlıyorum. Ozan Tufan'a Rusya'dan müthiş bir teklif. Hepimizi de heyecanlandıran bir teklif. iki milyon euroya yakında bir bu, buradan para kazanma ihtimalimizin olduğu söyleniliyor. Tabii Ozan Tufan Rusya'ya gitmeye yakın mı ister mi bilmiyoruz. Ama Antalya, Eyüp, Çorumspor başta olmak üzere üç tane de takım e, Ozan Tufan istiyor. Bugün, e, yarın artık diyelim bu hafta içerisinde artık Ozan Tufan'la alakalı karar verilmesi gerekiyor ama benim de aldığım bilgi doğrultusunda Ozan Tufan'ın da o eski iştahının olmadığını duyuyoruz. Ama bakacağız, bakacağız. Orada çünkü bir gidiş listesinde olduğunun o da farkında. O da bunun farkında ki sakatlıkla başladı sezona da. Bakalım Ozan Tufan'da böyle bir durumumuz var. Lundstram, Enis Destan'ın bugün aylıklarını bekliyoruz. Bugün kap bildirimleri gelir. Özellikle bir isimle anlaştı haberleri var biliyorsunuz. O da Benjamin ismi. Onunla alakalı da şimdi konuşacağım ama Lundstram'ı feshediyoruz. Hull City'ye gönderiyoruz. Enis Destan zaten o da gidiyor. İki oyuncuyla da prensip anlaşma tamam. Burada herhangi bir pro- problemimiz yok. Mendy'ye ilgi kağıdı geliyor. İspanya'dan, Fransa'dan isteyen takımlar var. Mendy'nin son durumunu e, herhalde biraz daha bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Ama burada Mendy'nin de şimdi iki tane sekiz istiyorum diyor hoca. Bir tane de şimdi altı numara konuşuluyor Benjamin. Ya üç tane adam alacaksak biz orta sahaya. Benjamin'le beraber mi iki sekiz diyor artık. Onu da orta saha olarak değerlendirdiğimiz için. Ee, iki tane bir de Portas gibi bir on numara getirirsen buraya üç tane adam alıyorsan orta sahadaki yoğunluğu boşaltman lazım. Okay Yokuşlu'ya bile talip var. Yani Okay Yokuşlu'dan çıkıp Eyüpspor'dan Melih bile buraya getirilebilir. Melih'in de adı çünkü var ve hala gündemde olan oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Şu anki durum içeride biraz bu şekilde. Kaptan Uğurcan Çakır'a yeni bir sözleşme verilmeyecek. İzlemeyenler mutlaka vardır. Bir, e, dün konuşmuştum ama Kaptan Uğurcan Çakır kararı netleşti. Ona bir sözleşme sunulmayacak. Sözleşmemiz zaten var. Tefetüf artışıyla beraber zaten seksen milyon euroya, seksen milyon T L'ye yakın bir rakam alacak. Gayet de iyi bir rakam diyerek de bu konuyu kapattı yöneticilerimiz. Bunu da bu şekilde konuşmuş olalım. Şimdi gelelim Benjamin'e. Dün A-Spor dahil birçok yerde Benjamin'in anlaştığı haberleri vardı. Bakın arkadaşlar.
Her yerde böyle yazılıyor. Biz bu transferin bugün bitmediği takdirde problem olacağını düşünmenizi istiyorum. Dün canlı yayınımda oyuncunun dört beş gün önceki yapılan yüz yüze görüşmede ben biraz beklemek istiyorum dediğini sizlere söyledim dün canlı yayınımda. Ben bu bilgiyi alalı beş gün oldu. Onun akabinde dün de biten bir transfer var mı diye teyit edeyim dedim. Sizlere doğru bilgiler verelim diye. Çünkü e, hepinizde bir beklenti oluyor. Tabii e, bakıyorsunuz sağda solda konuşulanlar, yazılanları görünce de tabii e, meraklanıyorsunuz doğal olarak. Ben de sizinle aynı yerde olduğumu her zaman söylüyorum. Aldığımız bilgi doğrultusunda Benjamin'le alakalı da bir e, biten bir durum yoktu. İnşallah gün içerisinde güzel haberler alırız. E, bugün de alamazsak arkadaşlar bir iki tane daha detayımız var. Onları da sizinle beraber paylaşırız. Benjamin'le alakalı çok soru soruyorsunuz. Ya bizim istediğimiz oyuncu bu oyuncu mu? Bakın Benjamin'i direkt tek başına alacaklarsa hiç almaya gerek yok. Yani kafada bir planlama var. Bir e, oyunu bozacak çabuk bir adam. Yanına topu dağıtacak bir adam ve bir iki yönlü on numara. Şimdi kafalardaki oyun tarzı bu. Şimdi bizim takımımızda hızlı, çabuk, orta sahada dinamik bir oyuncu yok arkadaşlar. Net. Bizim takımımızda böyle bir oyuncu yok. Forcarelli, e, Luslam gidecek diyelim. Forcarelli, e, Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, e, Mendy. Bunların hepsi stabil adamlar. Hepsi aynı tip adamlar. Ama arada böyle çabuk, hızlı, güçlü ki dün de söylemiştim. E, Benjamin'le alakalı böyle bir düş, hani e, yorumlara gireyim istedim. Bayağı bir araştırdım. Genelde e, taraftarların yapmış olduğu yorumlara baktım. Onunla alakalı konuşulan e, yorumlara baktım. Yorumcuların yapmış olduğu. Çok güçlü, top tekniği çok iyi olmamasına rağmen topu zor kaybeden, oyunu bozmaya çalışan, oyunu iki yönlü oynamaya çalışan, gelecek vadeden oyuncu arasında gösterilen bir oyuncu ve dinamik olmasından, fizik gücünü, yani boyu kısa olabilir ama güçlü bir oyuncu olmasından bahsediliyor. Mesela Traore çok güçlü bir oyuncu bana göre. Boyu küçük ama kene gibi yapışıyor adama. Gerçekten çok iyi bir görevi var. Çok iyi bir misyonu var. Benjamin'le alakalı da böyle bir söylem var. Onun için Trabzonspor takımımıza bana sorsanız sekiz numara, altı numarada ben olsam almam arkadaşlar. Ama kulübümüzün kafasındaki planlamayı size anlatıyorum. Çabuk, bozan, bir tane iyi top dağıtacak, onun yükünü hafifletecek bir işçi artı ileride de iyi bir iki yönlü oynayan on numara. Ya işçilere de ihtiyacımız var. Arada işçiler de lazım. Boz, koşacak, bozacak. sekiz numaranın hep top kapmayacak. sekiz numaranın topla gittiğinde onun yerini de kapatabilecek dinamik oyunculara ihtiyacımız var. Burada da böyle bir durumumuz var. Portas transferinde, Otavio transferini kulübü tamamladı dendi dün. Akabinde şöyle bir bilgi var. Arap basını tekrardan gece yarısı bir bilgi girdi. Hayır, bu transfere de onay verilmedi. Burada da bir bekleme var dendi. Çok enteresan şeyler var arkadaşlar. Arabistan basınını takip etmekten yoruldunuz. Ben de yoruldum ama burada çok enteresan. Bitti deniliyor, bitmiyor. Fon çıktı diyor, çıkmıyor. Yani çok değişik. Ben ilk defa bunu sayelerinde, Trabzonspor'umuzun sayesinde bunu da görmüş olduk. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakalım burada da nasıl bir durum olacağını hep beraber görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama Otavio transferi de e, Portas'ın kulübü tamamladı, bizim için engel kalktı, işimiz tamamlandı gibi düşünürken işlerin öyle olmadığını bir kez daha gördük. Bir diğer detayım e, Portas konusunda oyuncunun satış listesinde olduğunu söylemiştim. Hatta oyuncuyla çıkabilmek için kulübünde de bir hareketlilik oldu. Bir fon için bir çalışma olduğunu söylemiştik. Oraya gelecek oyuncular için de bir çalışma vardı. İki tane oyuncu getirdiler. Bir ülkenin içerisinde transfer yaptılar. Bir de santrafor oyuncusu getirdiler. Ama on numarayı getirmeden de bırakmayacağız dediler. Adamların dediği gibi şu ana kadar gelmedi. Aslında biz sadece on numarayı da beklemiyoruz. Biz e, menajeriyle de problem yaşadık e, Portas'ın. Ve bir günde bitecek olan olay neredeyse on on beş günlere kadar yayıldı maalesef diyorum. Bir de bunun duyulması, konuşulması ki bunu Zahit Başkan basın toplantısında söyledi. İsmin duyulması da işlerimizi zorlaştırıyor dedi ama bu isim duyulma ihtimali hani e, Trabzonspor kaynaklı duyurma ihtimali sizden kaynaklı. Aslında birazcık bağlı olsa kimse bunları duymayacak. Kimse, sonuçta insanlar işini yapıyorlar. Ee, herkes aynı anda birer ikişer dakika farklılıklarla sağdan soldan paylaşıyorsa demek ki bunu birileri dışarıya servis veriyor. Hemen hemen dört beş yerde birden. Yani İstanbul'da Fandik gazetesi ilk defa bunu yazdı. Sonra bizim muhabirler aldı falan filan derken bu işin yeri buralara kadar geldi arkadaşlar. Portas transferini de Trabzonspor takımımız bitirmek istiyor. Başka on numaralarda gündeme geliyor. Aslında sekiz numaraya gelecek olursak da dün Sangare'nin maçı vardı. Cezalı olduğu için oynamamış. Bir arkadaşım bana öyle söyledi ama kadroda olmaması ve cezalı olduğu için olmadığı söylendi. Sangare hamlesi var mı yok mu? Bunu hepiniz merak ediyorsunuz. Evet var ama hangi seviyeye çıkabilir? O çok önemli. Çünkü Sangare'nin de Feyenoord'a doğru gittiğini söylememiz lazım. Thomas Rigo gündemimize gelen bir oyuncu. Thomas Rigo ile ilgileniyoruz. Thomas Rigo'nun kulübüne de bir teklif çıkıldı. Ama şimdi Thomas Rigo, Benjamin iki tane genç oyuncu mu? Yoksa Thomas Benjamin yerine Thomas Rigo'yu alabiliyorsak Thomas Rigo'yu alıp, o da dinamik bir oyuncu çünkü. Boyu da size'da ben biraz Berat'a benzetiyorum fizik anlamında. Ee, ama hızlı bir oyuncu. Burada ee, Thomas alıp bir de yana tecrübeli mi? Nasıl olur bilmiyorum. Bu şekilde mi? Bunun kararını da kulübümüz verecek artık ama transferdeki son gelişmeler bu şekilde. Jeremy Boga en çok merak ettiğimiz oyuncuların başında geliyor. Sabah sabah hepsinin üstünden de şöyle <laughs> geçmiş olalım. Çok erken bir video çekiyorum arkadaşlar. Şu an saat e, inanın altı buçuk şu anda saat. E, erken bir video çekiyorum. E, gün doğ, yeni doğdu. Zaten Antalya'da daha güneş de tam üstümüze gelmedi. E, güzel bir saatte yakaladık. Erken kalktık bugün. Şansımıza böyle bir e, şey nasip oldu. Serin serin çekiyorum şu anda. E, bu son bilgileri sizlere aktarabilme adına da işte Alırım kahvemi, çay, kahvemi içerim arkadaşlar ama keyif alıyorum sizlere video hazırlamak. Sabah kalktığınızda şunu görün. Ee, abim, Giray abim gene video çekmiş, Giray kardeşim gene efor sarf etmiş, mücadele vermiş deyin. Benim için yeterli olan o arkadaşlar. İnşallah bir de videomuzu beğenmişsinizdir ama Benjamin'de anlaştı haberleri var. Gene bunu söylüyorum. Ben anlaştı haberleri diyorum. Bakın arkadaşlar, uçak kalkmasın, uçak planlanmasın. Resmiyete dökmeyelim, imza attı demeyelim. Bittiğinde konuşalım istiyorum. Çünkü bu ciddi anlamda şu an stresliyiz hepimiz. Sizin de stresinizi alabiliyorum. Sizleri de üzmek istemiyorum. İnanın ne biliyorsam, ne duyuyorsam, ne görüyorsam vallahi karşınıza gelip onları aktarıyorum. Onun dışında ne eksi var ne artı var arkadaşlar. Ben de sizinle beraber her zaman bu transferde aynı yerde olduğumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu anki görüntü bu. Uçak konusunda da dün açıklık getirdik. Başkan uçağı kiralık ve başkan uçağı kiraladığı için mesela Amsterdam'a başka birileri gitmiş. Fransa'ya başka birileri gitmiş uçakla. Başkan aa, Fransa'ya indi, oradan oraya gitti, aa, Arabistan üzerinde gibi söylüyoruz ya, öyle bir şey yok arkadaşlar. Önümüzdeki yirmi altısına kadar herhalde biraz daha böyle gezilecek. yirmi altısına kadar kiralık durumu var. Ee, ve Arabistan'a bir daha gidecek bu uçak. Onu da şimdiden söyleyelim. Rotaları boşuna takip etmeyin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.